Sana güzel yürekli insan.
Amcam nereye gidiyorsun?
Karşıya.
Gel.
Aha.
Gel bin gel.
Allah razı olsun. İnşallah bir sıkıntı olmaz değil.
Hava sıcak gel. Yok ne sıkıntı olacak gel ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Kaldıramıyorum ayağımı.
Eh, destek al benden. Ayaklarını uzat bana doğru, buraya doğru. Heh.
Ha buraya he.
Yok getir ayaklarını amca şöyle. Sen bana ayağını sal. Ayağını rahat bırak. Serbest bırak ayağını. Aa, kaldı biraz daha. Biraz daha. Heh.
Ha böyle, bunu da böyle.
Aa, aynen öyle.
Bismillah.
Heh.
Allah razı olsun. Ne murat.
Uy Uydu kente gitmiyor musun?
Efendim?
Uydu kente gitmiyor musun?
Yok yok yok. Sağ olun, varsa Allah.
Amin amin cümlemizden amca.
Allah razı olsun. Oo. Ne muradın varsa versin yavrum. Allah razı olsun.
Cümlemizden amcam.
Bu sıcaktan.
Heh. Yok kalsın kalsın.
Heh, teşekkür ederim.
Amcam. Bu da soğuk su.
Çok sağ ol.
Afiyet olsun.